Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta katil şerif oynuyoruz. Böyle şöyle gideyim. Bakalım yenecek miyiz? Ben buraya gidiyorum arkadaşlar. Ben buraya gideceğim. Üf. Geldi ya. Korkmayın, gelin. İşte. Hadi başladık. Hava olsun. Prototip inşallah olmaz. Ben bu oyunu daha önce de oynadım arkadaşlar yani. O yüzden özel güçlerim var. Kefen arkadaşlar adamı kör ediyor. Ama 3 saniyelik 4 saniyelik attım. Hoppa. Yes. Adam vurdum.
Açmıyorum, reklam reklam.
Arkadaşlar adam vurdum. O şimdi bir daha oyuna girdik.
Ben de bakmıyorum reklam.
Geliyoruz. Hop. Hoppa. Hoppa.
Kendim isteyerek açmıyorum.
Yes be, adam havada vurduk be. Arkadaşlar evet. Kısa bir şey oldu. Hoppa. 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 Ah be. Öldüm ya. Üf. Neyse arkadaşlar. 2-0 yeniyoruz. Hoppa. Attım kef işe yaramadı. Öldük ya. Bu oyun arkadaşlar bazenleri ölüyor, bazenleri kazanıyoruz. İşte değişiyor. Şimdi ben gösteririm. Attım kefene. Aldım, çektim silah şarjörü. Hoppa vurdum. Ne ara öldüm ben? İşte ben bu oyunda işte ne pro sayılırım ne de noob sayılırım. Orta. Ama iyi. Hoppa. Nereden? Oha, hile kurmuşlar arkadaşlar. İmkansız. Hile kurmuşlar. Şu ortalama vuralım. Hoppa. Hoppa. Hoppa, kefen attım. Hoppa. Hoppa. Kefen attım. Yes be, kazandık. Arkadaşlar 4-3'ten 5-4'e çıkaracağız. İnanıyorum. Helal. Yes be. 2 kili de ben aldım arkadaşlar. 4-4 5-4 olacak o. Görürsünüz siz.
Hoppa hoppa. Kefen attım. Hoppa vurdum. İşe yaramadı. Hoppa bıçak salladım. Hoppa. Vurdum. Nasıl? Hadi be, güveniyorum be sana dostum. Hadi yüzümü yukarı çıkartma. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Ah be, yenildik ya. Arkadaşlar ben ilk saniye bir şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bir şey yazacağım. K L Ma lütfen bon. Lütfen kanalıma abone ol lütfen. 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 Arkadaşlar telefon şarjı bitiyor galiba ya. Bakalım bir şey alacaklar mı? Ben turu bir oynayayım bakayım. Tamam gel bakayım. Gel. Sen gelme, sen gelme. İstemiyorum ben, istemiyorum. Yok istemiyorum. Gelmişim ya. Kulübe diyelim. Kulübede oynayalım. Evet. Kulübeye gidiyoruz. İşte Fener'i seçtim işte. Fener'i girdik tamam. Ya sırt seçmişler. Nereye geldi? Hoppa. Hoppa yemezler. Biz de birkaç numara biliyoruz kardeşim. Hoppa. Üf ya. Hoppa. Hoppa kefen. Kör oldu, kör oldu. Hoppa vurdum. Vuramadım. Bastım. Hoppa hoppa. Vurdum. Hoppa. Kefen. Hoppa. Ben ona vurdum arkadaşlar. Ben ona vurdum. Oyun iyi yaptı ya.
Hoppa. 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 Yes be. Yat aşağı. Nerede? Hoppa. Hoppa, attım kefeni. Gelmedi. Hoppa. Vurdu. Vuramadı. Öf. Arkadaş düşünsenize 4-1'den 5-4'e çıkıyormuşuz. Ne güzel olurdu ya. Sizin için şansım deneyeceğim diyecektim. Öldüm. Ya bir tur daha gireceğim ben. Kazanana kadar. Kazanacağım. Gelin teke tek. Şurada maç varmış. Şuraya girelim. Şuraya gireceğim. Tamam, ben de buraya. Bir kişi daha girsin buraya. Tamam girdik. Hava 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 hava. Sırt olsun ya, sırt. Yok, hava olsun ama. Hadi. Prototip oldu ya. Üf, sevmiyorum ben bu hareketi. Hoppa. Yat aşağı. Hoppa. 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 Yat aşağı. 2 kilo aldım. Bir kilo de diğer adam aldı. Bu map'i kazanacağız oğlum biz. Hoppa. Hoppa. Yes. Adam olun. Evet. Devam edelim. Kazandık. Yes be. 2-0 arkadaşlar. 2-0. Kefen attık oraya. Kör oldu. Vurun vurun. Hoppa. Arkadaşımız bana kefen atıyor. Ona vurayım. Ah be, öldüm. Hadi be. Hadi be kız. Hadi. Öldük. Ama 2-1 arkadaşlar. Şu an biz yeniyoruz. Arkadaşlar şu an biz yeniyoruz. Şu an kefeni tam oynayacaktım. Bu oluyor. Evet, hadi be. Hadi aferin be. Aferin.
Ha, oy. Arkadaşlar kız şov yaptı, şov. Neredeyse hepsini öldürdü. Arkadaşlar bak oldu ya. Üf, tam bak olacak şey buldu. Geliyoruz bak o zaman. Böyle yapıyoruz. Tamam, düzeldi. Kefenini yolladık. Şuradan deneyeceğim. Hoppa. Allah, ne ara vurdu o beni. Hadi be. 3 2 tamam, biz iniyoruz. İlk işim kefeni yolla. Arkadaşlar konuşmasınlar. Bitiyor. Arkadaşlar bu turu alacağız. Hadi be. Hadi be, sana güveniyorum be. Hadi be. Hadi be. Konuşmayın. Şşş. Hadi be, bu kız çok iyi oynuyor be. Hadi be. Vur be. Bak oldu arkadaşlar, ne oldu ya? Adam havada asılı kaldı. Biz kazanmışız bu suda. Son turumuz arkadaşlar. Yes be. Ah be. Mermim bitmeseydi onu öldürecektim. Yes be. Kazandık be. Son bir tur daha oynayak ya. Yetmez. Neyse. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki videoda oyuna devam edeceğiz. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Şöyle iki tane özel gücüm var da. Bu video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.